Ve geldik memura. Memurun beklediği zam oranı belli oldu. Hakem kurulu şaşırtmadı. Memurları üzecek karar verdi kurul. iki bin on iki için dört artı dört, önümüzdeki yıl içinse üç artı üç olacak dedi. Memur-Sen son dakikada şöyle bir U çizdi.
Sendikaların önerdiği akademisyen de kamu tarafında yer aldı. yediye dört hükümetin dediği oldu. Memur sendikaları son gün taktik savaşlar yaptılar. Kamusen'le KESK toplantıya katılmayalım, hakem kurulu sendikalar olmadan toplanamaz, karar alamaz. Son söz Bakanlar Kurulu'na kalır dediler.
Bakanlar Kurulu'nda memurun lehine ne alabilirsek bu memurlarımızın kar hanesine yazılacaktır.
Konfederasyonlara düşen bugünkü toplantıya katılmamaktır.
Memur-Sen bu taktikle yürümedi. Toplantıya girdi. Hakem kurulunun önü açıldı. Memurun itiraz hakkı kalmadı.
İçeriye giriyoruz. Süreci
Şimdi burada e, Memur-Sen sevgili izleyenler e, biliyorsunuz e, hükümete yakınlığıyla hep bilinirdi ancak duruşu sağlam gibi gelmişti. Bu tam işte görüşmeler, toplu sohbet veya toplu sözleşme, as, asıl ismi toplu sözleşme de e, bu masadan kalktıklarında. E, ancak son dakikada o U çizişini yaptı e, ve diğer KESK'le ve e, Türkiye Kamusen'le aynı masada e, olmayacağını, daha doğrusu hakem kuruluyla birlikte karar vereceğini belirtti. Toplantıya katıldı. Eğer katılmasaydı ne olacaktı? Eğer katılmasaydı kararı hakem kurulu veremeyecekti. O zaman siyasi iktidar verecekti. Yani zam oranını siyasi iktidar verecekti. E, aynı zamanda Memur-Sen siyasi iktidarı da bu şekilde kurtarmış oldu. E, yani top bende değil, hakem kurulu verdi bu kararı e, artık bundan sonra diyecek hükümet. E, ve e, bakalım Memur Sen'in sendika üyeleri bu konuda ne diyecek? Eğer ki Memur-Sen de tabii ki söz hakkını kullanmak isterse istediği zaman yayınımıza bağlanabilir. Memurlar, bir kez daha söyleyeyim ben sizlere, dört artı dört e, ve e, ikinci yıl içinde üç artı üç alacaksınız diyelim. E, şimdi bunu koyduk.